Çektim golü. <laughs> Süleyman, yalnızca gol pozisyonlarını çekeyim abisi. <laughs> Golleri yakalayayım. Hani hiç komik görüntü yok sizde. Takla atan. <laughs> Karışma.
Parmağını bil parmağını.
Parmağımla bir şey olmaz. Derbi topu aldı. Derbi topu Kazım'a verdi. Büyük hata. Büyük hata. Kazım şut atabilir. Kazım'a dikkat. Kazım vuruş ve kaleciden dönüyor. Kazım'ın rövaşatası top dışarı gidiyor. Ani o neydi la? Yorum bu Kazım vallahi sakat oynuyor ya. Geçen hafta ayağıma vurdular beni, domballığa atırdılar. Derbiye bak. Aha çalım yapacak, yapamadı. Barış'a yakalattı. Barış girdi. Barış, Barış vurdu. Top direkten döndü. Direkten döndü sayın seyirciler. Direkten döndü. Topu alan Hayri. Hayri'den uzun bir top. Erkan topu aldı. Derbinin önüne doğru. Derbinin ayağı kaydı. Domballığa attı. Atmamış. Topu almış. Hep Muharrem'le derbi birbirine girecek. <laughs> La birbirinizi bırakın la. <laughs> Oğlum arabanın ışığını söndür, buraya kameraya yansıyor. Savaş aldı topu. Hüseyin çalımını attı, döndü. Hüseyin topa bastı. Yorum Hüseyin de ayağını aldı. Bu topu bizi o hepimiz oynadı. Muharrem, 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 Muharrem. Üç kişi birden bastı, Muharrem topu kaybetti. <laughs> Süleyman yavaş, sıra sağa gelecek. Senin kaleye top gelmiyor ki. <laughs> Derbi topu çıktı. Kazım topu kaptı. Büyük hata, büyük hata. Vuruş ve kaleci Cafer ve top korner. Valla Cafer kocalmış ama gene de iş var. Valla ben anlamadım, avut kullanıyorlar. Siz anladıysanız söyleyin, ben çekimi size bırakayım. Aha Bülent. Öğretmen Bülent. Kardeşi Cafer'den geçti. Hayri topu aldı. Hayri'de top. Top Hayri'de. Hayri ufak ufak sağa sola baktı. Topu derbiye verdi. Derbiden Doğan'a. Avukat Doğan. Avukat Doğan karanlıkta kaldı. Avukat Doğan çalım iki işin arasından çıkamadı. Hüseyin'e topu kaptırdı. Topu verdi. Savaş. Savaştan ara paslı. Hüseyin yetişebilir mi? Yetişemiyor. Sayın seyirciler, bu gol pozisyonu kaçar mıydı? <laughs> Derbi topu aldı. Derbi. Derbi topu aldı. Derbi çalım yapıyor. Şimdi kaptırır. Kaptırdı. Muharrem. Muharrem. Vuruş ve top dışarıda. Muharrem seni bir marangoza götüreyim de ayağını düzelteyim Muharrem. <laughs> Evet sayın izleyicilerimiz, ben spikeriniz Büyük Mamış. Tanıdınız mı? He, tanırsınız zaten. Kazım. Kazım, Hüseyin, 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 Hüseyin. Ya bu Hüseyin topu aldı mı bırakmıyor ki. Alex'ten kötü. Orta Muharrem dönüyor. Kazım ve top ağlarda.